Allah'ım sonunda ya, sonunda burslarımızı geri aldık. Yemin ederim İstanbul'a geldiğimizden beri ilk defa rahat nefes alıyorum. Ya babam çıkmıştır hastaneden, ne yapsak, eve mi gitsek? Vallahi hiç derse falan girecek halim yok benim.
Bir önce şu herifi bulayım da ben.
Hangi herifi? Yazdı mı? Kerem sana diyorum, yazdı mı?
Tamam çekiştirip durma, evet Yazı.
Kerem bak kavga falan çıkarırsan.
Ya kavga falan çıkartmayacağım. Sadece öğrenmem lazım babamın kazasıyla ilgisi var mı yok mu diye. Benim yüzümden mi oldu diye. Bir şey yapmayacağım, merak etme ya.
Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok sevindim sizi gördüğüme de. Sizi nasıl aldılar içeriye ya? Harcı yatırabildiniz mi?
Baban hayatta olmaz. Burslusunuz siz. Dört sene bizdensiniz dedi. Bu arada soruşturmayı da kapattı.
Ne oldu ya? Bozuldun mu? Ama niye bozuluyorsun ki? Sen çizmişsin ya arabayı. Hani izledik ya hep birlikte videoyu. Ya üçümüz de atacaktı ya üçümüz de tutacaktı. Değil mi?
O her zaman en doğrusunu bilir. Soruşturma şu an gereksiz. Davanız yakın. Sonucu da belli.
Bu kadar eminsin yani ödeyemeyeceğimizden.
Canım benim, bence bundan ikimiz de eminiz.
Ya saçmalama. Elimi sürecek halim yok herhalde. Daha yeni almışım bursumu. Ama bir şey soracağım. Şimdi sen parayı ödeyemeyeceğimizden bu kadar eminsen bildiğin bir şeyler de var, değil mi?
Siz önce babanızın hastane masraflarını bir karşılayın da. Gerisi kolay. Sonuçta cana geleceğine mala gelsin, değil mi?
Lan sen ne biçim bir insansın lan? İnsan mısın sen?
Ben ne yaptım ya?
Öldürürüm.
Bana niye kızıyorsun? Her şeyi de benden bil be. Her şeyi de benden bil.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya?
Ya sen nasıl duruyorsun Kerem?
Çünkü bunun işe yaramadığını gördük değil mi Ece? Sakin ol.
Tamam sakinim, bırak.
Tamam.
Tamam.
İyi, sen doğru olanı yapacağız şimdi.
Allah'ın cezası. Canım. Ben çok özür dilerim. Yaptıklarım için beni affedebilecek misin?
<laughs> Kıyamam.
Şovu abartma istersen.
Sen bana herkesin içinde neler dedin unuttun mu? Bu daha ne ki?
Hani bitecekti özür dileyince?
Bitti zaten. Bunlar eski davalar. Şimdi bir küçük bir işim daha kaldı. Onu da halledeyim.
Yaz.
Yemin ederim parmağımı şıklatmayacağım bak. Korkma ya.
Oha, görüyor musunuz? Barışmışlar.
Ben hala haklı olduğunu düşünmüyorum.
Sonunda özür dilettirmiş. Ay görüyor musunuz? Barışmışlar.
Öyle mi halledecektin?
Hiç değilse bitti artık.
Mükemmel bir çözüm. Gerçekten. Mükemmel. Mükemmel.
Başlıyoruz. Oğlum ben seni sildim demedim mi lan?
Yağız. Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Yağız dur kapatma Yağız. Yağız. Bak bir dinle kapatma bir dinle.
Ne ne oldu? Çok önemli falan. Ne diyeceksin şimdi? Rüyamda seni gördüm iyi misin falan mı diyeceğim?
Peşindeyim o piçin. Kıstıracağım bugün onu. Sana yaptıklarının hesabını tek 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 soracağım Yağız. Hatamı telafi edeceğim dedim. Edeceğim. Hatamı telafi edeceğim. Tamam mı?
Ya ne yaparsan yap amına koyayım Furkan. Bu saatten sonra ne yaparsan yap ya. Bugün keyfimi sen bile bozamazsın.
Kerem konuşmak ister misin? İstemezsin. Peki. Ama bak bence Derin normalde böyle bir şey yapmaz yani.
Bizi ilgilendirmez Ece.
Bizim amacımız belli. Ben babamdan başka bir şey düşünmüyorum. Sen de düşünme. Değmez çünkü.
Şimdi doğru anladık değil mi? Harun Servet. Onun için geldiniz siz.
Hı hı, evet, ihbarda bulunmak istiyoruz.
Şahıs kendisi kaza yaptığını bize itiraf etti.
Doğru. İtiraf etmiş zaten. İşlemleri daha yeni bitti. Harun Bey'e haber verilecektir.
Pardon, nasıl?
Ki kimmiş?
Tarık İldur. Sürücü kasklı. Sitenin güvenlik kameralarında motor görünüyor zaten. O gün eve yüklü miktarda para geleceğinden haberdarmış. Bir tazminat meselesi için. Ev sahibinin motorunu alıp...
Ev sahibinin oğlunun.
Yağız.
Evet, bu arada paranın çalındığını iddia ediyor ama.
Ya,
Neden acaba?
Nasıl?
yalan söylüyor.
Yağız. Bize düşmanlığı vardı. Zarar vermek için yaptı. Para, para da onda olması lazım.
Elinizde bununla ilgili bir delil var mı? Kazayı bütün ayrıntılarıyla anlatmış adam. E siz yine ihbarda bulunun tabii. Biz ifadenizi alalım ama elinizde delil yoksa bir sonuca ulaşamazsınız.
Sağ olun.
Kerem! Kerem!
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Herif resmen gözümün içine baka baka babanı o hale ben getirdim dedi. Benim elim kolum bağlı bir şey yapmadım ama yok olmuyor.
Tamam Kerem.
Ya ne ne yapayım anlamadım ben artık. Dövsem olmuyor, sövsem olmuyor. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Biraz sakin ol.
Ya niye sakin olayım ya?
İnsanlar bakıyor.
Duyarlarsa duysunlar. Hatta bana biri söylesin lütfen ya. Bak babam bana o gün demişti. Allah'ın cezası biz biliyoruz da yapmıyoruz diye de. Bana çıksın anlatsın. İnsanın içinden gelen şey ne zaman doğru ne zaman yanlış ben bilmek istiyorum artık. Çok sıkıldım çünkü. Yeter artık.
Sakin ol. Ben sana söyleyeyim kardeşim. Şu an aklından geçenler hiç doğru değil.
Çok acıklı sahne be. Kolay gelsin amirim.
Sen belanı mı arıyorsun lan?
Canlı izlemek istedim bu en boktan anını. Siz benimkini izlemiştiniz çünkü.
Evrene de söyledim. Duygusallık iyi bir şey değil. İnsana hata yaptırır. O anda bile bir şekilde yaptığı işin başını sonunu düşünmeli insan. Dün de bugün de böyle geçti. Sana, evrene, kendimi hatırlatarak. Bu saatten sonra unutmazsınız diye umuyorum. Bursunuz da yanmadı madem. Bundan sonra hep beraberiz demektir. Okey. Derslere çok geç kalmayın bak. Çok kızarım sonra. Çok kızarım, tamam? Hadi.
Geliyorum. Canım. Çok sevindim Yağız'la barışmanıza. Bence en doğru kararı verdin.
Sağ ol canım.
Biraz oturayım.
Aa, tatlım ya, biz önemli bir şey konuşuyorduk daha sonra.
Tamam olur. Görüşürüz o zaman.
Ay yani şimdi bir de bunlarla uğraşacağız ya.
Sen istedin.
Ya saçma sapan bir oyundu. Bitti gitti. Ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Hem ayrıca hep sen beni korumak zorunda değilsin.
Sen kimi koruduğunun farkında bile değilsin Derin.
O ne demek şimdi?
Ece. Dün gece bana geldi.
Ee,
Babaları kaza geçirmiş. Yağız yaptı diyor. Yardım istedi.
ne diyorsun ya? Ya bana hiçbir şey söylemedi. Yani adamı bulamadığını, senden yardım isteyeceğini söyledi. Benim haberim yok.
Artık haberin var. Derin.
Sen ne yaptın peki?
Hiç. Onlara daha önce yardım etmenin bedelini ödemekle meşguldüm ben.
Eğer doğruysa bizim bir şey yapmamız gerekiyor.
Eğer doğruysa sen büyük bir hata yaptın demektir Derin. Yani eğer bu gerçekten doğruysa, gözü döndüğünde bu kadar ileri gidebiliyorsa, sen de artık biraz olsun kendin için korkmaya başlasan iyi olur. Çünkü o saçma sapan dediğin oyun senin başına çok büyük bir dert olabilir. Ha, sen Yağız'ın dediğini yaptın diye bizi kurtardın belki, evet. Çok sağ ol Derin. Minnettarız gerçekten. Ama artık senin için iş bitmeyecek. Unutma.
O zaman hatamı da telafi etmem gerekir.
Bu senin de işine gelecek.
Ne benim işime gelecek?
Bu. Hadi kalk.